Hoş geldiniz. Çocuklar hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Şimdi küçükler daha hani sosyal medya pek bilmeyenler.
Biz de kullanalım mı hep beraber? İki teker kullanmayı biliyor musun sen? Ama zaten dört tekerleri de var. Destek olursan böyle. Basın pedallara çocuklar, basın pedallara. Hem bisikletlerini organize ettik, aynı zamanda onların her birine birer hediye paketi, elbise giysi olarak güzel bir hediye paketi hazırladık. Bugün burada ağırlıyoruz ve çocukların yüzündeki o mutluluğu görmek beni gerçekten çok mutlu etti ve çok duygulandırdı. Çünkü ben de çocukluğumda çok bisiklet meraklısıydım. Öyle her istediğimiz bisikleti de alamıyorduk. Ben özellikle çocuklara en güzel bisikletleri getirmeye çalıştım. En güzel modellerini bulmaya çalıştım. Çocukların bu büyüme sürecinde özellikle sporsal anlamda ve fiziki anlamda ben bisikletin çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Bizim şehrimiz Sakarya zaten bir bisiklet şehri. Ekrem Yüce Başkanımız bence Türkiye'deki en büyük atılım yapılan şehirlerden biri bisiklet konusunda.
Hayırseverliğiyle tanıyoruz, efendiliğiyle tanıyoruz, dürüstlüğüyle tanıyoruz ve çalışkanlığıyla tanıyoruz. Bugün burada da Sayın Vekilimizin Kenan Sofuoğlu'nun tertip etmiş olduğu törenle beraberiz. Evlatlarımıza bisikleti verdik. Hayırlı olsun diyoruz ve yine diyoruz ki sizi en iyi biz anlarız. Depremzede kardeşlerimizin ne tür ihtiyaçları varsa Büyükşehir Belediyesi olarak Sakarya, Büyükşehir Belediyesi olarak, Sakaryalılar olarak, milletvekillerimiz olarak, halk olarak, belediyeler olarak yanlarındayız. Yanlarında olmaya devam edeceğiz diyorum. Saygılar sunuyorum.
Allah Sakaryalılardan razı olsun. Herkes bize çok iyi davranıyor. İyiyiz durumdayız. Etkinlik hakkında söyleyeceklerim gerçekten güzel bir etkinlik. Çocuklar mutlu oldular. Teşekkür ediyoruz Sofuoğlu'ndan. Çocuklarımıza bisiklet verdi. Teşekkür ediyoruz kendisine. Hayatımız devam ediyoruz burada hayatımıza. Herhangi bir sıkıntımız yok.
Beğendiklerinizin başına geçin. İsim yoksa şayet.
Teşekkür ediyorum. Güzel. Güzel bir duygu. <laughs> Çok mutlu oldum.
Ya Elif'e bak.